Herkese merhaba. Yeni bir videoyla da karşınızdayım. Daha önceden bolet, Amanita Caesar nasıl toplanır, nasıl tüketilir gibi birkaç paylaşım yapmıştım. Şimdi yeni mantarımız herkesin çokça sevdiği civciv mantarı. Civciv mantarı nasıl yapılır, nasıl tüketilir, onun hakkında kısaca bilgiler vermek istiyorum. Civciv mantarı borucu türler olarak geçmektedir. Gördüğünüz gibi hafif şemsiyeye benzer, huni şeklindedir. Altlar daha sarı, daha parlak renklerdedir. Yaprak döken ormanlarda, çamlık ormanlarda bulunur. Genellikle öbek öbek, yani birçok aile ferdinin bir arada bulunduğu topluluklar halinde yaşarlar. Yaklaşık 2,5-3 kilo kadar civciv ayağı mantarımız var. Bunları Şile'den babam gönderdi sağ olsun. Öncelikle bunları kurutup öyle saklamayı düşünüyordum ama hazır elimizde taze örnekler varken bir miktarını güzelce tüketeyim istedim. Vallahi hevesle bekliyorduk mantara gidelim diye ama malum Covid durumlarından dolayı eve tıkılı kaldık. Bu yüzden babamın yolladığı mantarlarla bir nebze olsun nefsimizi körelteceğiz. Herkes mantarı soğanla kavurarak yemeyi sever ama ben tam bir sarımsakçıyım. Mantarın yanına ekstra hiçbir şey istemem. Genellikle sarımsak, hafif baharat katar, öyle tüketmeye çalışırım. Civciv ayağı mantarını şimdi yapacağız. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim. Mantarımızın kökleri vardır gördüğünüz gibi. Aslında bunları topladığımız yerde kesmek daha mantıklıdır. Şöyle göreceğiniz şekilde. İkinci bir şey de mantarımızın işte tozlarını bir fırça yardımıyla temizlememiz gerekiyor. Ben mantarı yıkamayı tercih etmiyorum aromasını kaybetmemesi için. Mantara güveniyorsam tozlarını aldıktan sonra pişirmeye hazır hale geliyor benim için. Malzemelerimi hazırlamıştım. Civciv ayağı mantarlarımız burada. 2 adet yumurta hazırladım kendime. Bir adet bir diş sarımsağımız var rendelenmiş. Bir miktar tereyağım var. Hem yumurtada hem mantarda kullanacağım. Yumurtanın üzerine de bir miktar maydanozum var. Karabiber ve tuzum var. Öncelikle mantarımı zeytinyağında hafif kavurup ondan sonra tereyağıyla devam edeceğim. Başlıyoruz. Tavama bir miktar zeytinyağı koydum. Mantarlarımı katıyorum. Mantarlarımı yavaş yavaş zeytinyağında kavurmaya başlayacağım. Orta ateşteyim şu an. Şu an ben tek porsiyonluk yaptığım için az miktarda kullandım mantarımı. İyice kavuracağım. Sonra sarımsağımı katıp üzerine biraz tuz atıp sonra en sonunda biraz tereyağını da kavurarak işlemi tamamlamış olacağım.
Biraz kavurdum. Şimdi sarımsağımı ekliyorum. Bir diş sarımsak ekledik. Herkes soğanla kavurmayı seviyor bu mantarı ama bence mantara en çok yakışan sarımsaktır kesinlikle. Tavamıza tereyağını attık. Tereyağının kızmasını bekliyoruz. Öteki yanda çırpılmış yumurtamız var. 2 adet yumurta kırdım ben buna. Bir miktar karabiber atacağım. İsteğe bağlı. Tuzunu atıyorum. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Normal çırpılmış yumurta yapacağım. Dışarıdan içeri doğru topluyoruz. Eşit bir şekilde pişmesini sağlamak için. Bir tane ruşenli ekmeğim var. Besin değeri yüksek bir ekmek bu. Kıtır olsun diye tost makinesinde biraz kızarttım. Yumurtalarım hazır. Yumurtalarımı ekmeğin üzerine yerleştiriyorum. Pişirmiş olduğumuz mantarları da yanına servis ediyoruz. Evet, bir porsiyonumuz. İsteyenler üzerine süslemek için maydanoz atabilir. Afiyet olsun. Civciv ayağı mantarı yumurtanın yanına çok güzel yakışıyor. Çok lezzetli bir mantar. Kurutulup da saklanabiliyor. Ben geriye kalan mantarlarımı kurutacağım. İlerleyen günlerde öyle değerlendirmeyi düşünüyorum. Hoşça kalın.